Evet değerli izleyiciler, tekrardan hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Beni izlemeye devam edin. Ve hakikaten yaptığım uyarılar ve bazen sert çıkış yapıyorum. İnan ki bunun da tek bir amacım var. İnsanların gerçekten şirkten tevhide geri getirmektir. Şirk yolundan çıkıp tevhid yoluna gelmenizdir. Bütün gayem, amacım budur benim. Yoksa Allah Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? İsteseydim herkesi iman ettirirdim diyor. Ama bunu yapmadım ki imtihana çekesim diye. Sen mi kurtaracaksın ya Muhammed bütün ümmeti diyor. İsteyen alır bu mesajı, isteyen almaz, kendi bilir. Yani ben uyarı yapıyorum sadece, bilgi aktarıyorum ama kimseden hesap sormam. İsteyen inanır, isteyen inanmaz, isteyen videolarıma bakar, bakmaz, yazdığım kitapları okur, okumaz. Hiç benim için sorun değil, önemli değil. Allah için de önemli değil, sorun da değil zaten. Hesabı Allah soracaktır. Ama uyarıyı peygamberlerin yanında ilimde derinleşmiş olan kişiler yapmaktadır. Ben de onu yapıyorum. O bakımdan bunu yani bilmenizde fayda vardır. Bu çok önemlidir. Ve şu anda yedinci kitabımı, aynı zamanda da sekizinci kitabımı yazıyorum. yedinci kitabım Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Nur içinde yatsın büyük lider Nutkunu ilk defa insanlık tarihinde ilk defa Hollandaca'ya tercüme ediyorum. Flemenkçe diline. Şu anda Erzurum Kongresi'ndeyim aşağı yukarı. Ve sekizinci kitabımda Maide Suresinin altmışıncı ayetinin tefsirini yapıyorum. Ve kitabın ismi de Kur'an'ın lanetlediği domuzlar ve maymunlar. Ve alt başlık olarak da Firavun ve Tağut uşakları. O da ayetin devamı zaten. Çok ilginçtir. Evet, çok önemlidir bunlar. Bugünkü anlatacağım konu değerli izleyicilerim, fiziksel ve ruhsal namussuzluk. Bakın böyle bir konu başlığı hiç duydunuz mu? Fiziksel ve ruhsal namussuzluk. Bakın Kur'an-ı Kerim kendinden bahsederken çok az bir kısmı ayetler bakımından çok azı diyor, muhkem ayetlerdir diyor. Değişmezdir diyor. Allah birdir. Allah'ın varlığı, ahiretin varlığı, meleklerin varlığı, peygamberlerin varlığı ve hesap sorma gününün mutlaka geleceğini, kıyamette hesap sorulma olayının mutlaka yaşanacağını bu muhkem ayetler Kur'an-ı Kerim'in yüzde onunu falan teşkil eder. Diğer kalan yüzde doksanı müteşabih ayetlerdir. Müteşabih birden fazla anlama gelen, hem doğrudan hem dolaylı bir şekilde, hem fiziksel hem ruhsal hem maddi hem manevi çeşitli manalara gelebilen ayetlerdir. Evrenselliği de ve güzelliği de buradadır zaten. Yani bölgesel, lokal bir din değildir Kur'an-ı Kerim'in getirdiği din. Veyahut da Kur'an-ı Kerim kitap olarak bir lokal, bölgesel bir kitap değildir. Evrensel bir kitaptır. Çölde indi ama çöl kitabı değildir.
Ve şunu size çok net bir şekilde anlatmak istiyorum. Bakın. Fiziksel namussuzluk, namussuzluk yapanlar ne kimdir mesela sorsanız kendinize veyahut da ben size sorsam büyük ölçüde şunu dersiniz. Hayat kadınları, kendi namuslarını para için satan, keyfi veya baskı adı altında veyahut da gerçekten çaresizlikten, ekmek parası için veyahut da e, zorla çalıştıranlar veyahut da keyfi olarak bu işi yapanlar, namusunu başka erkeklere satan kadınlar namusunu yitirmiştir. Özellikle de keyfi olarak yapanlar. Baskı adı altında yapanları şöyle bir kenara da ayırmak lazım. Hani onların en azından açıklaması çok real veyahut da gerçekçi olabilir. Ama keyfi olarak yapan bu işi, bu hayat kadınlığı, genel evinde çalışanlar, kerhanede çalışanlar hakikaten namusunu yitirmişlerdir. Namussuzdur bunlar. Açık bir net şekilde görüldüğü gibi. Bir de ruhsal namussuzluk vardır diyor Kur'an-ı Kerim. Ruhsal namussuzluk da şirke batanlardır. Mesela iftira şirkin örneklerinden bir tanesidir. Şirk ayrı, iftira ayrı diye bir şey yok Kur'an-ı Kerim'de. Şirk ana kavramdır. Bunun Türkçesi zulümdür. Şirk Arapçasıdır. Türkçesi zulümdür. Doğrudan doğruya tercüme ettiğin zaman. Bunların alt başlıkları yüz otuz maddedir Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ın lanetlediği, kesinlikle affetmediği, geri adım atılmadığı sürece affetmediği büyük günahlar dediğimiz kavramdır şirk. İnsan hakkı ihlalleridir daha çok. Böyle de ifade edebiliriz. Mesela siz Allah'a iftira attığınız zaman şirke batıyorsunuz. Şirke batanların namusu yoktur diyor Kur'an-ı Kerim. Nerede diyor bunu? Bakara suresinde ve Araf suresinde söylüyor. Adem ve eşinin bu bunların kıssasını anlatırken mesela Adem ile Hava veya da Adem ile eşi, daha doğrusu Kur'an-ı Kerim'de Adem ile eşi geçiyor. Haram olan lokmadan yiyince bu dünyada namus bölgeleri açıldı diyor. Çünkü başkasının hakkını yemişler. Yediklerinde de namus bölgeleri açılıyor ve bunları yapraklarla örtmeye çalış, çalışıyorlar ve hemen tövbe ettikleri için Allah günahlarını bağışlıyor. Ama namusu gitmiştir o anda.
Niye? Çünkü şirke battıkları için. Şirke batanların namusu aynen böyle Adem ve eşi avret yerleri açıldığı gibi namusu gider diyor Kur'an-ı Kerim. Bunun adı ruhsal namussuzluktur. Ve şirkin örneklerinden bir tanesi de iftiradır. Bakın Allah iftira hakkında ne diyor? Hem de Allah'a iftira. Kur'an-ı Kerim'de olmayanları sanki Allah'ın lafıymış, sözüymüş gibi lanse edenler, anlatanlar ve o mekanları Allah hakikaten kerhaneden ve genel evinden farklı görmez. Ve bu iftirayı atanlar da hayat kadınlarından, fuhuş yapan kadınlardan da farklı görmez. Bakın Yunus suresi on yedinci ayet ne diyor? Yalan düzerek Allah'a iftira eden yahut onun ayetlerini yalanlayan kişiden daha zalim kim var? Şu bir gerçek ki suçlular iflah olmaz. Yunus suresi on yedinci ayet Allah'a iftira edenler en büyük zalimlerdir. Bakın Yunus suresi on yedinci ayet. Gidin bakın. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum? Beni kontrol edin lütfen. Bu çok önemlidir. Size vasiyetimdir. Benim dediğimi her şeyi kontrol edin. Allah'a iftira edil, edilen bir mescit, bir cami Allah'ın rahmetle koruduğu bir mescid olabilir mi? Bir cami olabilir mi? Siz camilerde ne diyorsunuz? Bakın bir Sünni vatandaş olarak konuşuyorum ha. Öyle falanca falanca bilmem ne falan değil. Bakın o gelenekte yetişen birisi olarak. Kaza namazı var diyorsunuz. Nisa suresinin yüz birinci ayetine göre kaza namazı yoktur. Hayati tehlike dahil olsa diyor namazı kısaltmanıza sakınca yoktur diyor. Çünkü su bulamazsan teyemmüm al diyor. Nisa suresinin kırk üçüncü ayetinde ve Maide suresinin altıncı ayetinde. Doğu, kıbleyi bulamazsan diyor Allah her yerde doğuda ve batıda şah damarından yakındır diyor. Secdeyi, rükû edemezsen diyor zihninden geçir diyor. Yürüyerek diyor binet, binek at üzerinde yap diyor. Hızlı vasıta içinde diyor yap, hiç sorun değil diyor. Yeter ki diyor savaşta ve barışta ne dediğini anlamadan namaz kılamazsın. Allah'a iftira, bir Allah'a iftiralardan bir tanesi de camilerde ne deniyor mesela? Adem ilk yaratılan insandır diyor. Halbuki Bakara suresinin otuzuncu ayeti Adem'den önce de insanlık var olduğunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Şefaat ya Resulallah diyorsunuz siz camide Allah'a iftira ederek. Halbuki Zümer suresinin kırk beşinci kırk dördüncü ayetlerine göre şefaat kulillahi şefaatü cemiyye, şefaatin tüm Allah'a ait diyor. Bakara suresinin kırk sekizinci ayetinde ne diyor Kur'an-ı Kerim? Çok net bir şekilde.
Ve Necm suresi yirmi altıncı ayete de bakabilirsiniz. Meleklere vereceğini söylüyor. Kur'an-ı Kerim kendi şefaat edecek. Melekler de Allah'ın kararını tasdik edeceklerdir diyor. Tasdik etme olayı şefaattir. Sizi cehennem azabından Allah'tan başkası kimse kurtaramaz. Peygamberler şefaat edemez. Peygamberler şikayet edecektir kendi ümmeti hakkında. Ve bizim peygamber, son peygamberin şikayeti de bu Furkan suresinin otuzuncu ayetidir. Görünürde Kur'an-ı Kerim'in başlarını üstüne koyup da hükümlerini ayak altına alanlardan şikayet edeceğim diyor. Ve kâler Resûlü ya Rabbi inne kavmi ittehazu hazel Kur'âne mehcûra. Dışladılar diyor Kur'an-ı Kerim'i. Görünürde tuttular, sahip çıktılar diyor, ittehazu diyor ama hakikatte hayatın dışına attılar diyor. İşte bunlardan şikayet edecek. Çünkü Bakara suresinin kırk sekizinci ayet ne diyor? Sakının kıyamet gününden ki diyor. Hiçbir kişi diyor bir başka kişinin diyor için karşılık ödeyem, ödemez diyor, ödeyemez diyor. Hiçbir benlikten şefaat kabul edilmez, hiçbir benlikten fidye alınmaz ve onlara yardım da edilmez diyor. <clears throat> O bakımdan Allah'a iftira eden bir imam namussuzdur. Bu namussuzluğa boyun eğenler de namussuz oğlu namussuzdur. Bu namussuz imamların arkasında namaz kılanlar da Allah'ın lanetlediği Yunus suresinin on yedinci ayetine çarpılmıştır. Yalan düzerek Allah'a iftira edenden daha zalim kim vardır diyen Allah değil mi Kur'an-ı Kerim'de? Siz neden Allah'a iftira edenlerin arkasında namaz kılıyorsunuz ve bu mescitlere maddi manevi destek veriyorsunuz? Allah sizin lanetlendiğini farkında değil misiniz? Bu çok önemlidir ve çok hayatidir. Bakın dikkat edin buna. Fiziksel namussuzluk vardır, bir de ruhsal namussuzluk vardır. Manevi açıdan. O bakımdan bunlara çok dikkat edin. Bunlar çok önemlidir. Ve namussuzluğu gerçekmiş gibi, iyi bir şeymiş gibi satanlar veyahut da bunları halka lanse edenler, iletenler, tebliğ edenler Allah'ın lanetlediği kişilerdir. Siz Allah'a iftira atarak namusunuzu yitiriyorsunuz ve bu namussuzluğa karşı da bir de para alıyorsunuz. Aynı zamanda da domuz eti yiyorsunuz ruhsal olarak, manevi olarak. Ondan sonra da Allah bu İslam dünyasına neden yardım etmiyor diyorsunuz.
Etmez tabii. Niye etsin? Siz Allah'a yardım edeceksiniz ki Allah da size yardım edesiniz. Muhammed Suresi yedinci ayet. Sen Allah'a yardım etmezsen Allah sana yardım etmez. Allah sizin namazınızdan, orucunuzdan ilgilenmez. Allah sizin ahlakınızla, dürüstlüğünüzle, bilgili ilim, irfan sahibi olup olmamanıza bakar. İnsan haklarına saygınıza bakar. Bu çok önemlidir ve hayatidir. O bakımdan bunlara çok dikkat edin ve fiziksel ve ruhsal namussuzluğu aynı kefede görmeniz gerekiyor. Ve buralarda sizin işiniz yoktur. Ve bunlara boyun eğemezsiniz. Eğmek yasaktır. Dik durun. Musa'nın asası gibi Allah sizi kurtaracaktır. Hoşça kalın efendim.